Ali abi, Ali abi. Abi kapı açılmıyor. Abi ver bir şey, kapı açılmıyor. Abi 20 kaç? Neriman'dan 20 euro.
Gül Erman'dan da 50, 100.
50 dolar. Of, açılır, açılır. Açıldı. Hadi bismillah. İçeriye giriş yapalım. İstanbul Pendik Kurtköy Konsept İstanbul sitesindeki 1+1 eşyalı dairemin tanıtımını yapacağım size. Bu alanda bir portmanto alanı bulunuyor. Portmanto alanım için özel bir niş alanı yapılmış durumda. Tam karşısında portmantonun düz devam ettiğiniz zaman burada bir mutfak dolabım var. Mutfak dolabım karşılıklı bir form oluşturuyor. Dolap sayısı oldukça yeterli. Bu alana geldiğim zaman geniş bir salon ve yemek yeme alanım var. Salon alanında çalışma masası. Burada yatak olabilen bir koltuğum var. Koltuğumu böyle çevirdiğim zaman yatak formuna kavuşabiliyor. Geldiğiniz misafirleri ağırlamanız için. Burada da 6 kişilik bir yemek masası var. 1+1 dairem oldukça geniş. Yeni evli çiftlere, karı koca yaşayacaklara ve bekar yaşayacaklara oldukça müsait pozisyonda. Şimdi gelin size yatak odasını tanıtayım. Yatak odam oldukça geniş. Burada bir dolap var. Dolap ikiye alınmış. İstenirse bu dolap büyütülebilir. Burada da çift kişilik bir yatağı ve şifonyeri var. Bu yatak odası için size şunu söyleyebilirim. Yaklaşık 14-15 metrekare bir kullanım alanı oluşturuyor. Şimdi banyoyu tanıtmak istiyorum. Evde gerçekten harika detaylar var. Mesela burada küçük süslerle aydınlatmalar, ışıklar sağlamışlar. Mesela burada birkaç tane daha tablo var. Birbirine sarılan ketler falan var. Ev sahibimiz zevkli biri. Burası banyo alanım. Banyo alanımda duşum. Cam duşakabinden oluşuyor. Klozet alanım burada. Bu alanda da şık bir banyo dolabım var. Banyo dolabımın içerisinde aydınlatma alanları da bulunuyor. Çok şık bir ahşap çalışma masam var. İsterseniz bu televizyonu biraz geriye alıp, bu televizyonu geriye aldığınızda buraya bir sandalye koyulduğu zaman bu masada çok rahat bir şekilde çalışılabilir. Eğer siz de burayla detaylı ilgileniyorsanız fiyat bilgisi ve yer gösterimi için bizi her zaman arayabilirsiniz. Açıklama kısmında telefon numaralarımız ve mail adreslerimiz var. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağ olsun, var olsun.